Milletimizin kaderini alakadar eden her hadise bu milletin bir ferdi olarak benimle de direkt alakalıdır diyorsunuz. Başta siyasi ve ekonomik olmak üzere birçok sahadaki problemlerle karşı karşıya bulunan ülkemiz ve hizmetimizin istikbalini nasıl görüyorsunuz? Milletimizin, ülkemizin istikbalini nasıl gördüğümü size arz etmeye çalıştım. O latife-i Rabbaniyenizin Allah için atışına, hislerinizin onu arayışınıza, arayışına, şuurunuzun onu kavramasına, idrakına ve iradelerinizin bu duygu, bu düşünceyi gerçekleştirmesine vabestedir. Alemin sizin için bir dünya ihya edeceğini beklemeyin. Bugün sen kendi kendinden ümid et ancak imdadı. Evet, kendi ikdamınla kaldır da git bidadı. Ne sandın? Ve en leyse lil insani illa ma sa'a vardı. Alem sizin dünyanızı kurmaz. Eğer siz size göre bir dünya düşünüyorsanız, topyekün dünyada ağırlığını hissettirecek bir dünya düşünüyorsanız, o dünyayı siz kuracaksınız Allah'ın inayet ve keremiyle. Ama sorunun bir başı var. Milletimin kaderini alakadar eden her hadise beni de alakadar eder. Sübjektif bir şey, ben öyle zannediyorum. Şimdiye kadar bu ülkede olan her ihtilalden evvel ya bir ay kadar yatağa düşmüş veya bir ay kadar deliş, delirmiş sokaklarda gezmişimdir. Hadise olmadan evvel nasıl? Çünkü ruhun zamanüstü bir keyfiyeti vardır. Bu bana ait bir şey değil. Değişik inkılapları kendi düşünce dünyasıyla alakalı gören hemen herkes aynı ruh haletini yaşamıştır. Son hadise münasebetiyle bile belki ben yirmi gün, otuz gün bir delilik yaşamışımdır. Şu anda da üzerimde bir kısım deliliklerin emareleri var. Zaten siz dikkatle dinliyorsanız sözlerimden, sözlerimdeki varyantlardan bunları anlayacaksınız. Nasıl oluyor da siz alakadar oluyorsunuz, biz olmuyoruz? Siz de alakadar oluyorsunuzdur. Sizde de sıkıntılar vardır. Tıpkı yağmuru daha önceden tespit eden barometreler gibi veya üstadın ifadeleri içinde benim dizlerim diyor yirmi dört saat evvel yağmur geleceğini hisseder diyor. Allah size böyle bir ruh vermiş de siz hiç farkına varmadan, şuurunu saluk etmeden milletin kaderiyle alakalı bazı şeyleri sezebilirsiniz. Kim bilir, belki de bu yük çok ağır, bu dava çok büyük. Bu arkadaşlar bu yükü götürmeye, bu davayı temsil etmeye gereken performansı göstermediklerinden dolayı ruh haleti itibariyle gelecekte zuhur edebilecek şeyleri şimdiden vicdan ve ruh hissediyor. Hissettirene ruhlarımız feda olsun, hissediyor.